Samsun'da hastanede doktoru tehdit ettiği iddiasıyla gözaltına alınan hasta, ambulansla adliyeye götürüldü. Olay, Samsun Eğitim ve Araştırma Hastanesi'nde meydana geldi. Edinilen bilgiye göre, KOAH hastası olduğu öğrenilen D.K., tedaviye gitti. Burada doktorun kendisini hastanede yatırmadığını iddia eden hasta D.K.'nin doktoru, "Buradan ben gidersem sen de gidersin" diye ölümle tehdit edip, hakarette bulunduğu ileri sürüldü.
Bir savcı beyle görüşecekler. Biz bu hastayı tekrar alıp Gazi'ye götüreceğiz. Çünkü hasta şey değil yani, KOAH hastası, oksijensiz duramıyor.
Doktor M.K.'nin şikayetçi olması üzerine hasta D.K., İlyasköy Polis Merkezi ekipleri tarafından savcının talimatı doğrultusunda gözaltına alındı. İlyasköy Polis Merkezi'nde ifadesi alınan D.K., polis ekipleri gözetiminde ambulansla Samsun Adliyesi'ne sevk edildi.
Bana dedi böyle böyle bir daha buraya gelme dedi. Ya bana bağırdı. Orada kamera kaydı da var.
Siz doktora ne dediniz?
Ya dedim ki ben de ya kafam bozuldu. Ben de dedim sana vururum dedim. Öyle bir sinirle dedim onu. Geldiler dün benim evimi aradılar, silah aradılar, bulamadılar.
Sen doktora vuracağım mı dedin abi?
He.
İşte öyle dediğin için.
He.
Hasta D.K.'nin eşi N.K., adliye önünde eşinin durumuna gözyaşı döküp ağladı.
Şikayet etmiyor. Ölmüyor. Ölmüyor benim.
Hasta mıydı eşiniz? Hastanede mi yatıyordu?
Eşim hasta, KOAH hastasıydı. Doktoru şikayet etti.
Tedavi görüyor hastanede.
Tanıdığımdan beri hasta o. 3 senedir böyle evliyiz. 3 seneden beri hasta. Tanıdığımdan beri hasta. Nefes alıp veremiyor. Zor nefes.
Ne kadar zamandır hastanede yatıyordu?
Düştü mü?
Bir ay falan yattı.
Yok sen öyle düşme, çok konuşma ya.
Bir ay, 2 ay falan yatıyor, çıkıyor.
Yani şimdi doktorla niye arasında böyle bir sorun yaşandı?
Ya doktor almadı.
Sen niye cihaz almadın abi?
Doktoru şikayet etti. Ondan sonra 184 arayarak şikayet etti.
Sen cihaz yazdırabiliyorsun. Sen böyle yaşaman zor. Bir yere gidemezsin, gelemezsin.
Ondan sonra aynen.
Kendi cihazın olsa giderdin.
Ben dedim yapma etme dedim. Başını belaya alırsın dedim. O dinlemedi beni. Gene şey yaptı, gene konuştu. Gene şikayet etti. 2 kere şikayet etti. O doktor da anlayınca ne yapsın? Herkes kendi canını düşünüyor. Eşim KOAH hastasıdır benim. Yaşayamaz orada.
Babacığım beni acile götürüyorum ama acil bakmıyor beni.
Nefes alamaz orada.
Ambulansla getirildiği adliye önünde aracın içinde bekleyen D.K., savcının gözaltı kararını kaldırmasıyla yeniden tedavi için hastaneye götürüldü. Hastadan şikayetçi olan Doktor M.K.'nin, aynı hastayı daha önce de tedavi ettiğini, ilaçlarını yazdığını ancak son geldiğinde hastanede yatmasını gerektirecek durumu olmadığı için yatışını yapmayınca kendisini tehdit ettiğini söylediği öğrenildi.
Hayırdır, bizi çekiyorsun lan?
Abi ne yapıyoruz?
Abi hastaneye yatırmaya gidiyor.
Hastane.
Ondan sonra şahıs serbest. Biz tutanak yapacağız.
Biz oradaki hastane polisi.
Sizden de birinin imzasını alabilirim. Bu mu?